Çocuklar, çocuklar uyanın çabuk. Çocuklar uyanın. Çocuklar, çocuklar.
Ay bana ne oldu?
Çocuklar uyanın. Ne oldu böyle bize?
Ah!
Çocuklar.
Yağmur yağıyor.
Bize ne olmuş böyle? Biraz önce uykudan uyandım. Hepimizin eli kolu bağlı. Zor açtım ellerimi. Eren çıkar.
Ben açtım.
Ay ayaklarını nasıl açacağız? Aren gel gel gel. Yardım edeyim anneciğim.
Terliyim.
Ayaklarımızı bağlamışlar. Çıkardın mı? Sen de çıkar. Otur otur dur. Çıkaralım hemen şunu.
Ee,
Sen de çıkar bebeğim.
eh, açtım.
Dur. Dur anneciğim şunu çek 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 çek. Çocuklar nasıl geldik biz buraya?
Bilmiyorum.
Aren nasıl geldik? Saçın başın her yerin ne olmuş anneciğim? Saman gibi bir şey diken olmuş diken. Her yerin diken içinde Aren.
Ay ben ıslanmışım.
Yağmur yağıyor çocuklar.
Yağmur yağıyor.
Nasıl geldik biz buraya? Nasıl burada uyandık biz?
Bilmiyorum. Oyuncağım da burada.
Anneciğim nasıl geldik buraya? İnanamıyorum, saçlarına bak Aren dur. Neredeyiz çocuklar, biz nasıl geldik buraya? Evimiz nerede? Orman gibi bir yer burası.
Bilmiyorum.
Orman mı? Issız bir adamı nereye düştük biz? Zeynep nasıl bulacağız?
Bilmiyorum. Her yer çamurlu.
Evet her yer çamur olmuş. Üstümüze yağmur yağmış. Aren'e bakar mısın? Saçları sırılsıklam olmuş Aren'in.
Oy. Evet.
Aren ne yapacağız? Evimizi nasıl bulacağız? Ne yapacağız çocuklar?
Benim olmamış. Anne ben de.
Gelin, gelin evimizi arayalım. Gelin.
Şu tarafta yol var, oraya gidelim. Ay.
Hadi gidelim.
Yolu arar.
Çocuklar nereye geldik böyle? Her yer birbirine benziyor. Orman mı burası? Neresi? Biz buraya nasıl geldik Zeynep sence?
Bilmiyorum ama böyle uyandık.
Benim aklıma bir şey geliyor Zeynep. Aklıma bir şey geliyor. Senin de geldi mi?
Benim de geliyor.
Kim olabilir bu?
Cadı teyze.
Cadı teyze büyü yaptı. Bizi buraya yolladı bence.
Kesin, kesin bayıltıp yolladı. O yüzden böyle uyandım.
Yoksa nasıl geleceğiz biz buraya? En son evde yatıyorduk biz.
Ben evde uyuyordum.
Ben de uyuyordum. Birazdan hava kararacak.
Ya yağmur yağarsa yine?
İnanamıyorum. Cadı teyze sana inanamıyorum. Bizi neden buraya yolladın?
Işınlanır.
Zeynep başka yere mi gitsek? Hep aynı yere gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz aynısı. Gel şu tarafa gidelim.
Orada ağaçlık bir alan var. Belki ev buluruz.
Şu tarafa gidelim bence gel. Gelin çocuklar belki burada bir şeyler buluruz. Bir ev falan bulmamız lazım.
Evet, orada bir şey. Orada çuval gördüm.
Nerede?
Hemen gidelim.
Ah Zeynep arabalar var burada. Galiba insanlar var burada.
Gelin hadi. Yuppi.
Şöyle gidelim, evler var.
Evimizi bulduk.
Gördün mü Aren, evler var burada. Zeynep, Zeynep kurtuluyoruz galiba, evler var.
Aha, ev var.
Girelim. Yardım isteyelim. Biz kaybolduk ormanda, hep yardım istemeliyiz. Geçin bakalım. Yürüyün çocuklar.
Belki evi, evimizi bulabiliriz. Bir bakalım.
Belki. Zeynep sanki şu ileride bir ev gördüm. Oraya doğru gidelim. Yaşasın, bir ev bulduk çocuklar. Şuraya bakın. Burada bir ev var. Neredeymiş kapısı? Ha, ay, ay çocuklar. Çocuklar cadı teyzenin eviymiş burası. Kaçın. Kaçın çocuklar. Kaçın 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 kaçın. Aren neredesiniz?
Buradayız.
Neredesiniz? Aa Aren seni gördüm. Elinde balon vardı. Hadi gelin bahçeye çıkalım çocuklar.
Tamam.
Biraz hava alalım. Gel Zeynep.
Hava nasıl bugün?
Güneşli görünüyor.
Yağmur falan yok değil mi?
Bunlar ne sesler geliyor?
Nereden?
Olmadı.
Nereden geliyor Eray? Duymadım ben. Şuradan mı? Yok ya ses falan. Hadi bahçeye bakalım biraz, gelin.
Hala.
Balon mu oynayacağız çocuklar? Ne oldu? No.
Sesler geliyor. Eray
Allah Allah, Zeynep çağırıyor. Eray, Zeynep diyor ki doğru söylüyor Eray, bir ses geliyor diyor. Bodrum'dan bir ses geliyormuş Aren, gel bakalım be.
Önce oraya bakalım.
Gel anneciğim.
Önce dışarı.
Nereye bakalım? Yok bakalım, dışarıda yok herhalde bir şey.
Önce buraya.
Yok yok. Tamam anneciğim, Bodrum'a bakalım da sonra çıkarız, gel.
Ben korktum gittim.
Gel.
Ben gelmiyorum. Anne hala Bodrum'da ışığı açık.
Ne oldu Zeynep? Işık mı açık? Çocuklar açık bırakmıştır ya.
Hayır. Biz hiç inmedik.
Eray sen hiç indin mi?
Yok.
Aren sen indin mi hiç Bodrum'a?
Yok.
Kim olacak o zaman ya? Gel bakalım be.
Cadı teyze.
Cadı teyze mi? Ne alaka anneciğim? Cadı teyze gelmez.
Ben gelmiyorum.
Cadı teyze bile sıkıldı artık bence bizden.
Ya bence gelir çünkü burada örümcek gördüm.
Gel bakalım.
Evet.
Gelin.
Bak hala ışığı açık.
Evet ya, kim açtı bu ışığı?
Burada bir şey olabilir mi?
Allah Allah. Nerede? Gel bakalım Beray. İn aşağıya. İn de bakalım. Gelin bakalım. Hiçbir şey yok işte.
Bu dolap niye yerinde değil?
Allah Allah, bu dolabı kim oynatmış böyle? Allah Allah.
Hı? Bu dolap...
Baban mı yaptı acaba?
Hayır, bu dolabı kimse taşıyamaz ki.
Ne oldu? Aren.
Anne açık.
Gel gel, evet ışık açıkmış, ona bakıyoruz. Bir de dolap yerinden oynamış.
Burada bir şey olabilir mi?
Ne olabilir mi halacığım?
Şurada.
Bir bakalım dur. Yok bir şey.
Ne var?
Nerede halacığım? Nerede? Nerede?
Anne.
Aa, Aren. Eray o ne?
Anne bak.
Eray gülüyor.
Şurada ışığı da açık.
Cadı teyze bu. Eray gel. Eray gel buraya. Eray koş. Eray koş. Eray koş. Koş. Aren gelme buraya sakın, cadı teyze var. Sakın gelme. Koş Eray, koş koş koş. Koş. Bahçeye çıkın, bahçeye bahçeye terk edin evi. Hemen bahçeye çıkın çocuklar. Koşun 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 koşun, bahçeye koşun. Koşun çocuklar. Terk edelim evi. Koşun koşun. Zeynep orada kaldı. Ben Zeynep alıp geliyorum. Hiç hareket etmeyin, tamam mı? Bekleyin çocuklar. Hayır hayır hareket etmeyin. Aren sen burada dur. Eray sen de burada dur. Bekleyin, Zeynep alıp geliyorum.
Onlarla.
Bekleyin. Zeynep kork. Çocuklar gelmeyin diyorum. Bekleyin. Sessiz olalım. Zeynep korkar. Korkudan gelemedi Zeynep. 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 Çocuklar ses yapmayın. Kapının arkasında. Zeynep. Zeynep. Zeynep korktun mu halacığım, gel. Gel halacığım gel. Çık hemen, çık hemen bahçeye. Koş Zeynep. Koş. Hemen evi terk edelim, bahçeye çıkın çocuklar. Hemen Zeynep. Çıkın hemen evden çıkın. Hemen çıkın çocuklar.